Bizler bugün Dilkaya Sazlıklarındayız. Ee, bilindiği üzere Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında bir takım etkinlikler düzenlemiştik. Bunlar, bunların ilki pedal çevirmeydi. Yine bütün ekolojistlere karşı doğa, doğayla, doğanın e, ekolojik dengesinin sağlanmasına karşı mücadele eden herkese yaptığımız çağrı sonucu e, pedal çevirmiştik ve e, burada kentimizde yaşanan e, trafik ve ulaşım sorununa e, dikkat çekmek amaçlı e, bu etkinliğimizi gerçekleştirmiştik. Daha rahat bir toplu taşıma, ulaşım, daha güvenli, daha ekolojik bir ulaşım sağlayabilmek ve buna dikkat çekebilmek amacıyla yüzlerce arkadaşımızla pedal çevirmiştik ve toplumda bu farkındalığı yaratmanın amacını gütmüştük. Sağlamcı ideolojinin toplum içerisinde dezavantajlı gruplar oluşturarak ötekileştirici, yok sayıcı, irade olarak gör, görmediği bir politika e, izlemesi sonucu toplum tarafından dışlanan, yok sayılan, yaşam alanı daraltılan, yaşam alanı sağlanmayan e, aslında engelli e, bireylerle, engelli yurttaşlarla bir araya geldik. E, burada emek veren tüm arkadaşlarımızla birlikte, daire başkanlarımızla birlikte burada e, bunun mücadelesini vermek için e, kano sürüşü gerçekleştiriyoruz. Dilkaya Sazlığı bizler için çok büyük bir değer. E, burası tam bir e, doğal yaşam alanı ve e, aslında ekosistemin sürdürülebilmesi için, e, ekolojinin e, sürdürülebilmesi için, doğal yaşamın e, korunabilmesi amacıyla da biz bugün buradayız. Çünkü burada hakikaten çok ciddi politikalar yürütülüyor. Özellikle sazlıkların e, işe yaramayan e, alanlar olarak görülmesi sonucu e, tarım alanlarına dönüştürülmesi ya da dolgu yapılarak bu sazlıkların e, bitirilerek e, imara açılması, yapılaşmaya müsaade ve müsaade edilmesi aynı zamanda ekosistemi, ekolojik dengeyi de aslında yok sayan, bitiren ayrı bir ekokırım politikası olarak yürütülüyor. Bizler elbette ki Büyükşehir Belediyesi olarak burada başta yaratılan tahribatlara karşı çıkarak mücadelemizi yürüteceğiz. Buraya dair diğer kurumlarla birlikte gerekli yazışmalarımızı ve gerekli e, koordinasyonu sağladıktan sonra buranın tamamen ekolojik bir yaşam alanına dönüşmesi, insanların gelip burada e, tamamen doğayla iç içe yaşayabileceği bir alan haline getirilmesi, bu doğal güzelliği, kültürü bir turizm alanına ama eko, eko denge, yani ekosistemini koruyarak, doğal e, doğal halini koruyarak, hiçbir şekilde zarar vermeyecek şekilde burayı insanların gelip e, bir okul gibi e, ekolojik dengenin nasıl sağlanacağına da, dayanan bir akademi e, merkezi haline getirmeyi de düşünüyoruz. Böyle bir çalışmamız da var.
Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak üç gündür çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Bunlardan biri biliyorsunuz daha temiz, daha daha da temiz bir kent için biz pedal çevirmiştik. Hem burada özellikle motorsuz yolların, güzergahların teşvik edilmesi, bisiklet yollarının daha da arttırılması ve aynı zamanda bir farkındalık da yaratma anlamındaydı. Dün de biliyorsunuz yine aynı şekilde erişebilirlik başlığı adı altında dün kentimizin dezavantajlı ve engelli bireyleriyle birlikte bir e, piknik düzenledik. Orada da çok e, coşkulu, çok e, kapsamlı, e, çok dayanışma ruhunu ortaya koyan bir e, anlayışla dün engelli bireylerimizle e, ve derneklerle bir aradaydık. Biliyorsunuz bugün de şu anda biz Dilkaya köyündeyiz, mevkiindeyiz. Buradaki e, sazlıklar, buradaki ekosistem E, ve Van Gölü bizim için çok kıymetli. Dolayısıyla e, buradaki doğal güzelliklerimizi, Van Gölü başta olmak üzere ve Van Gölü'nü besleyen buradaki ekosistemi, Van Gölü'ndeki canlıları, inci kefali başta olmak üzere diğer bütün canlıları daha da yaşanılabilir canlılara daha da yaşanılabilir bir ortam hazırlamak. Bununla birlikte biliyorsunuz buralar aynı zamanda yüzün üzerinde kuş türüne de ev sahipliği yapıyor. Hem buradaki kuşları da daha da koruyarak, bunların türlerini daha da arttırarak, yaşam koşullarını daha da iyileştirerek bunları da geleceğe taşıma adı alt, amacı altında bugün de şu anda bizim ekolojistlerle birlikte, çevrecilerle birlikte bir kano yarışması ve bir kano gezintisi gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla şu anda karşımızda Artos Dağı var. Yani her karışında, her metrekaresinde tarih olan, güzellik olan, yeşillik olan bir coğrafyada yaşıyoruz. Van'ımız bu anlamıyla çok önemli bir konumda. Cenab-ı Allah verdikçe vermiş. Bizim de görevimiz işte bu güzellikleri, bu doğal varlıklarımızı, bu doğal güzelliklerimizi, tarihi yapılarımızı geleceğe taşımak. Buradaki ekosistemi, canlıları koruyarak, ekolojiyi koruyarak bunları geleceğe taşımak. Bu boyutuyla da farkındalık yaratmak. Biliyoruz halkımız çok duyarlı. Biz bu kampanya süreçlerinde de halkımızın bu desteğini görüyoruz. Bizim Van Gölü bizim her şeyimizdir. Buradaki doğal güzellikler bizim her şeyimizdir. Buradaki tarihi güzellikler, kültürel güzellikler bizim her şeyimizdir. Ve biz bu değerlerimizi geleceğe taşıma sorumluluğu taşıyoruz. Bu boyutuyla daha da temiz bir Van Gölü, daha da temiz bir kent ve daha da buradaki ekolojik sistemi, değerleri koruyarak geleceğe taşıma adına halkımızın daha da duyarlı olacağını biliyoruz.